170 izlenince gözüm açıldı.
Biliyordum.
Bu arada Lil bu kızın getir götürünü yapar.
İyiyim, sağ olasın. Duydunuz mu chat? Chat duydun mu?
Bu arada Lil bu kızın getir götürünü yapar.
Duydun değil mi chat? Şimdi bakın. Ay. <laughs> Bir de şerefsizler. O gün Mevlana muhabbeti yaptım diye <laughs> benim muhabbetim geçince arkaya Mevlevi koymuşlar. Bir tek bana mı anormal komik geldi bu bilmiyorum ya. Of. Çok eğlendim ya.
Sanmasınlar yıkıldık. Sanmasınlar çöktük. Bir başka bahar için sadece yaprak döktük.
Bahar için yalnız. Saçma sapan bir adamsın sen ya. Gerçekten saçma sapan bir adamsın
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
ya. Abone olun. Valla abone olun yani. Kick'te de yayınları çok <laughs> keyifli oluyor zaten. Bu
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi.